Evet. Değerli kardeşim bakayım serpmeyi atacak. Aşağı yukarı zaten iki torbadan fazla tutmuş. Bakayım ne çıkacak şansımıza. Hadi Haluk'cum. Biraz yamuk gitti serpmemiz ama yine de inşallah boş gelmeyecek. Boş gelmeyecek kesin belli ya. Poşeti getir Önder. Vardır beş altı tane vardır. Bir serpmede vardır beş altı, beş altı tane var. İkinci serpme denemesi. Adamsın be. Evet, Haluk şimdiden sallanıyor Haluk.
Abi mecbur sallanacak.
Ay yavrum benim be. İkincisinde de maşallahsı var yine. Niyeti var da bu çayda bir tane balığı bir garibana bırakmaya. Hepsini topluyor. O diğer tarafta da var ha. Önder.
Böyle çeke çeke abi.
Yeter mi Haluk?
Hı?
Kapatayım videoyu.
Ya bir daha atayım abi.
Bir daha deneyeyim diyorsun. Bana çayda balık bırakmadı kardeş. elli altmış kilodan fazla balık var. Buna balıkçı değil kardeşim. Bunlar hepsi sihirbaz ya. Vallahi sihirbaz. Maşallah. Vuruyor mu? Olmaz mı? Lan Önder gel Önder. Yavruları atak gitsin ya. Ha, kapatıyorum videoyu.
Bak abi.